Merhaba, ben Fatih Seylan. Sizlere çalışma hayatı hakkında düşünce ve fikirlerimi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle düşüncelerim, hayat içerisinde olduğu gibi çalışma hayatında da en değerli olan zaman kavramıdır. Zaman kavramının değerini bilip verimli kullanan milletler, insanoğlunun ortaya koyduğu değerler bakımından ileri seviyede bulunmaktadır. Ülkem içerisinde çalışma hayatında bulunan halkımın iş yerlerinde ayırdığı vaktin çok yüksek olduğunu gözlemlemekteyim. Ayrıca ülkem içerisinde çalışma hayatında bulunmayan çok fazla fert gözlemlemekteyim. Cumartesi ve pazar günlerinde genel olarak çalışmanın olmamasını bir kayıp olarak görmekteyim. Halkımın genel olarak diğer milletlerin ürettiği ürünleri tüketmesini bir eksiklik olarak görmekteyim. Halkımın genel olarak hayatı para odaklı idame ettirmesini refah ve huzur bakımından olumsuz olarak değerlendirmekteyim. Bunlar düşüncelerim, genel düşüncelerim. Genel olarak gözlemlediğim düşünceler bunlar. Ee, fikirlerim ise sadece çalışmanın saatini değiştirerek e, buna bir çözüm üretmeye çalıştım. Uygulanabilecek her iş için, özellikle üretim alanı olmak üzere. Çünkü e, sorunumuz üretim bence. sekiz saat, üç vardiya, dört gün çalışma, dört gün izin. Ya genelde de şunu soruyorlar, neden üç gün değil? Ben e, adaletli bir zaman paylaşımı olursa daha doğru olacağını düşünüyorum. sekiz saat, üç vardiya, dört gün çalışma, dört gün izin. dört günlük izinli olunan kısımda yine çalışma var. dört günlük izinli olunan kısımda başkaları sekiz saat, üç vardiya, dört gün çalışma, dört gün izin yapıyor. Yani aslına bakarsanız üretim durmuyor. Daha fazla üretimde e, çalışan oluyor ve zamanın tamamını kullanmış oluyoruz ve adaletli ve daha insancıl oluyor. Bunun bir üst versiyonu, bu versiyonda yarım saat yemek molası var. Bunun bir üst versiyonu altı saat dört vardiya, dört gün çalışma, dört gün izin. Bu çalışma sistemi ise molasız bir şekilde uygulanırsa eğer e, ve çalışılabilir bu, yani kendim de çalışan olduğum için bunun çalışılabileceğini düşünüyorum. E, yemek molasız bir şekilde tüm zamanı doğru kullanarak, tüm zamanı kullanarak çalışanların çalışma hayatı içerisindeki vakti azaltılır. Yani bir kişinin çalışma hayatındaki vakti azaltılmış olacak. Daha fazla çalışana ihtiyaç doğacağı için, tüm zamanı kullandığımız için daha fazla çalışana ihtiyacımız var. Çalışmayan halkımın çalışma hayatına dahil olması sağlanır. Zamanı verimli kullanacağımız için ürettiğimiz değerlerin miktarı artar, üretim artar. Üretilen değerlerin miktarı artacağı için refah artar. Daha fazla talep ettiklerimize daha rahat ulaşacağız. Çünkü daha kısa sürede üretilmiş olacaklar. Daha fazla fert çalışma hayatında bulunacağı için huzur artar.
Ee, çalışmayan insanlar aslında huzursuz bir toplumu da temellerinden birisi. Huzursuz bir toplumun temellerinden, temel kaynaklarından birisi de çalışmayan halk. Ee, çalışan halk da daha huzurlu bir ortam oluşturur. Bu şekilde düşünüyorum. Bu çalışma sistemiyle bence işsizlik de biter, ee, üretim de artar, refah da artar, huzur da artar. Ben böyle düşünüyorum. Ee, elimde imkan olsa bu çalışma sistemini gerçekten uygulamak istiyorum. Yani kendi iş yerimde, kendi metotlarımla uygulamak isterdim. Hayat içerisinde ulaşılmak istenen hedef, hedeflerin temel kurallarını temizlik, düzen ve her şeyi emanet bilip gösterilen özenden ibaret görmekteyim. Atalarımın cennet olarak nitelendirdiği bu topraklar üzerinde muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkartmak için borçlu olan bizler, bu borcu ancak bizlere verilen en değerli özelliği akıl kabul edip ortaya koyduğumuz değerlerde insanoğluna lütfedilen beş duyuya, duyuya en hoş biçimi bulup uygulayarak ödeyebiliriz. Fatih Seylan. Bu, bu da genel olarak değerlendirdiğim e, ülkem içerisinde ve dünyada hayata baktığım, çalışma hayatına baktığım düşünceler ve fikirler. Ee, olur olmaz önemli değil. Dediğim gibi daha önceki videoda da söyledim. Ben düşünce ve fikirlerimi e, belirtmekle, açıklamakla, ortaya koymakla mükellefim. Bu videoyu izleyenler veya doğru bulanlar, akla uygun, tutarlı, mantıklı bulanlar da bu düşünce ve fikirleri gerçekleştirmekle, elinde imkan varsa gerçekleştirmekle, elinde imkan yoksa da yaymakla, elinde imkan olanlara ulaştırmakla mükellef. Benim şu an elimden gelen şey Cimer'e yazmak. Bu yazıyı da Cimer'e yazdım. Videonun altında zaten e, Cimer'e yazılan yazıyı da bulabilirsiniz. E, videoda anlattığımdan farklı bir şey yazmadım zaten. Bu kadar. Bu video bu kadar. Çalışma hayatı hakkındaki düşünce ve fikirlerim bu kadar. Bundan sonraki videoda da genel hayalimi, dünya hayalimi, ülke hayalimi anlatmaya çalışacağım. O videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.